Yani mantıklı ama otobüs durakları karışık olduğundan biraz zor. Ama güzel bir uygulama.
Yani öğrenciler aslında burada otobüs beklerken otobüs kaçabilir mi ders çalışırken?
Olabilir. <laughs> Eğer çok derse çok odaklanırlarsa kaçırabilirler.
Daha önce böyle bir hizmet görmüş müydünüz eğitim?
Yok, daha önce duymadım.
İlk defa mı karşılaştınız?
Hı hı.
Nasıl buldunuz? Görüşünüzü alalım.
Yani mantıklı aslında ama işte dediğim gibi biraz bu taraflar biraz daha yoğunluğu olduğundan, insan yoğunluğu olduğundan otobüs kaçırma ihtimalleri var.
Yaygınlaşabilir mi peki? Bu yaygınlaşsa daha iyi olabilir mi? Nasıl buluyorsunuz?
Yani olabilir aslında ama.
Nasıl buldunuz bu durak notları?
Bence güzel yani insanlara yardım amaçlı güzel olabilir.
Yani ders çalışır mısın sen notlarla?
Sınav şöyle söyleyeyim, sınava yaklaşık çalıştım. Ya fazla çalıştım sayılmaz çünkü fazla anlamıyordum uzak eğitimden. Anladığım kadarıyla çalıştım.
Yani nasıl buluyorsun peki bu notları?
Fazla. Bence güzel yani.
Yaygınlaştırılsa daha iyi olur mu öğrenciler açısından?
Bence olur yani her yerde bunlardan olursa biraz olsa da fayda olur diye düşünüyorum.